Merhabalar, ben Swoie. Bugün sizlerle birlikte Royale taktiklerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Savaş makinesinin yeni kostümünü alacağız. Baya güzel gözüküyor bu arada. Yani şu kostümdense şunu bir göstereyim. İksir ejderhası kostümündense bunu tercih ederim gibi duruyor. Bir bakalım, deneyelim. Bence baya güzel duruyor. Hemen alıp geliyorum. Evet, satın alım teslim edildi diyor. C E O kodunu girdim. Henüz benim kodum yok. İnşallah bir gün olur da kendi kodumu girerim. Ee, yapacak bir şey yok. Neyse, devam. Evet, hemen buradan seçelim. Savaş makinesine geldim. Yeni kostümü seçtim. Bayağı güzel duruyor bu arada. Fırına birazcık benziyor. Ama güzel duruyor yani. Şunlardan iyi durduğuna eminim yani. Tahta tahta böyle. Çok da güzel durmuyor bunlar. Neyse, şu konfetisi önemli. Ona maç içinde bakacağım. Direkt oradan bakmayacağım. Hemen ilk maçımıza geçelim. Bu arada maç aratırken de şu arkadan buharlar falan çıkıyor. Dumanlar çıkıyor daha doğrusu. Yani maç aratma şeklini sevdim. Ya biraz uzun sürüyor gibi şu an maç aratmak. O yüzden iyi. Yani şu an galiba dünyada ilk yüzde gibi bir şeyiz. iki bin beş yüz kupa olmuşuz neredeyse zaten. beş yüz kupa kaldı elmas olmamıza. Bulacağım mı artık ha? Yani daha boş konuşacak bir şeyim kalmamıştı. Havan etkeniyle birlikte oynayacağız. Ekstradan ne alabiliriz? Buraya aslında e, Goblin başlangıcı da yapılabilir. Hasarcı da koyabiliriz. Ne yapsak? Bence Goblin başlangıcı bir yapalım. Havanımızı şöyle koyabiliriz gibi geldi. Hatta böyle koyayım. Tamam. Böyle çıtırdan ön... Oo, bu arada havan etkeni geldi. Bize de havan verdi. O yüzden bizim havanımız iki yıldız oldu. Aslında çok istediğim bir şey değildi. Bir tane daha bana farklı bir bina verse de çok daha iyi olabilirdi. Ama olsun, yapacak bir şey yok. Ee, şimdi Goblin'le pek işim yok ama şöyle alırım, bu hasarcılar bayağı iyi bizim için. O yüzden bunları alırım. Bir sonraki turda bence Barbar'ı koyabiliriz. Aynı zamanda bir sonraki tur e, bir tane daha üçüncü tur olacağı için bir tane daha kule birliği kazanmış olacağız. O da güzel olur. Yani cellat ve mızraklı olması güzel. Bu arada fark ettiyseniz bu kupalarda herkes sadece iksir ejderi oynuyor. Neden? Çünkü çok basit. Çünkü ekstra bir kişiye sahip olduğun için rahat bir şekilde canını koruyabiliyorsun. Savaş makinesi öte yandan bu arada efekti bayağı güzelmiş. Böyle yukarıdan doğru vuruyor. Bayağı iyiymiş bu arada. Sevdim. Böyle basketçi edasıyla vuruyor ya. Kobe Bryant şekli böyle bayağı sevdim. Bir de basket severim yani. Üstten doğru atması bilmiyorum. Bir hoşuma gitmedi değil. Neyse. Ee, dediğim gibi. Şöyle şunu girebiliriz. X yerine bunu yapacağım ya. Aynen. X yerine orada tutalım. Biz prenses koyduğumuzda biri bunu yorumlara yazmış. Bana söylediği için çok teşekkürler bu arada. Ee, mesela cellatımız burada kalacak ya. Rakipler cellata doğru gelmek zorunda kalacağı için bizim kulelerimiz her türlü iş yapacak. Tabi buraya cellat değil de prenses koysak daha iyi olur. Çünkü menzil çok daha iyi. O yüzden öyle bir şey yapabiliriz mesela.
Hmm, geldi aslında. Ön adama karşı oynayacağımız için çok fazla kasmaya gerek yok. Ne diyordum? Ya iksir ejderi, ejderi çok garanti bir hükümdar. Öte yandan diğer hükümdarlar birazcık şansa bağlı. Ben buralara kadar genellikle hem savaş makinesi hem imparatoriçe oynayarak geldim. Ama imparatoriçe oynarken özellikle her maç altı canla birlikte başlıyorum. Direkt dört hasar yiyorum ilk turdan. İkinci turdan e, bir dört hasar daha yiyorum en az. iki canım falan kalıyor. Yani pek güzel bir deneyim değil. Üçüncü turdan artık çırpınıp döndürmeye çalışmak saçmalık yani. Cidden saçmalık. O yüzden yani tabii ki eğlenceli olduğu için oynuyorum ama iksir ejderi bu kadar güçlü olmamalı. Çünkü yetenek bile gerektirmediği için bence çok saçma yani böyle bir durum olmasa. Bir tane daha kulemizi alacağız. Felaket kulesi bayağı iyi oldu bu arada. Bir as açsak güzel olur ama. Goblin makinesini satabiliriz bence. Hmm. Dart'ı da satacağım gibi duruyor ya. As açmak için. Ya da şöyle yapalım. Goblin'i satalım. Böyle bir takılalım. Ne olacak bilmiyorum. Hayırlısı. O rakip bayağı bir güçlü. Şu önden oynayalım da şu felaket kulesini. Olabildiğince tanklasın. Ee, prensesimiz köşede durduğu için iksirimiz her türlü iş yapar. Tabii e, kartlarımızın yaşaması gerekiyor. O yüzden prensesi oraya koyduk ki kulelerimiz iş yapsın. Çünkü kuleleriniz hayatta kal- kalınca yine de kaybediyorsunuz. Birliklerinizin yaşaması lazım. Burada mesela bu sayede bence kazandık. Çünkü kulelerimizin hepsini maksimum iş yaptırdık. Ee, bakalım. Biraz daha güçlensek iyi olurdu ama çok fazla güçlü değiliz şu an. Hani buraya ne ekleyebiliriz onu düşünüyorum ama çok da bir şey eklenmez gibi. Daha iyi bir dövüşçü eklenebilir yani. Belki. Bir bakacağım rakibe. Fena bir durumda değiliz. Prensesimizin aslında yıldız artması en önemli şey olabilir ya şu an. Evet. Bir tur beklesem mi bunun için? Beklemeyeceğim ya. Hadi bakalım. Aa, orada kraliçesi varmış aslında. Onu vursak daha güzel olabilirdi ama neyse. O rakip havan direkt bizim prensesimize vuruyor. Prenses tek attı. Prenses bu arada cidden çok güçlü ya. Baya güzel bir kart. Bu arada savaş makinesiyle şu an iki tane iksir ejderini yatırdık aşağı. Abi bir tur daha zaten beklersek bir tane şeyimiz olacak. Bir tane daha kule birliğimiz olacak. Güzel olur. Yani kraliçeyi aldım ama niye aldım onu da bilmiyorum. O rakip doğru yapıyor bu arada. En baştan beri goblin açmaya devam etmesi iksir yönünden e, dezavantajını kapatıyor. Bu yüzden mantıklı yani. Bayağı yüksek yıldızlı kartları var şu an. Diğerleri onu çok yapamadı galiba. E, bizim bir tur yaşamamız lazım sadece. Çok bir şey istemiyorum.
Şu keşiş yerine Mega Şövalye daha iyi olurdu. Hem dövüşçü olmuş oluyor çünkü. Hem de aslı bize yine açardı. Biraz da tanklık sağlardı. Bizim amacımız o çünkü şu an. Hadi bakalım. Rakip suikastçı açmış. Direkt X'imizi aldı. Kenardan cellatımıza da vuruyor. Bayağı iyi, mantıklı yaptı ama cellat ası olduğu için can çalmasıyla hayatta kalabildi. Felaket kulemiz bu arada en önden bayağı iş yaptı. Ve adamı yendik. Cidden yeniyoruz. Ya savaş makinesini neden bu kadar oynamadıklarını cidden anlamıyorum. Ama işte dediğim gibi şans faktörü olduğu için çok tercih etmiyor insanlar. Çünkü beklemek istemiyorlar yani onu. Bu arada ben Tesla'mı galiba arkaya koyacağım ya. Yani mantıklı mı bilmiyorum ama ya da vazgeçtim. <laughs> Yani o zaman hiç iş yapmazdı ya. Aslında yani önde de iş yapmıyor gibi. Arkaya koysa mıydım cidden ya? Ama bir şey diyeceğim. Prensese doğru yürüyecekler ya. Tesla illaki iş yapar gibime geldi. Ama yok, cidden yapmıyor. Abi keşke arkaya koysaydık. Tesla bir de yerini değiştiremeyeceğiz bu saatten sonra. dört yıldız Tesla vermesi mesela çok kötü oldu. Bundan bahsediyorum yani. O kadar iyi durumdaydık. Oyundaki en kötü kuleyi verdi yani. Bu saatten sonra da sıkıntı. Ne yapacağız bilmiyorum. Şimdi Keşiş iki yıldız oldu en azından. Onu bir oynayalım. Şu prenses üç olsa çok tatlı olurdu ama üç yıldız hiçbir şeyimiz yok. Rakipte bayağı bir üç yıldız var. Yani ekstra bir kişi daha fazlası var. Tesla'mız çok iş yapmıyor derken sıkıntıya girdik ya. Büyücüsü olduğu için alan hasarı da vuruyor. O da ayrı bir sıkıntı. Yani birazcık korumaya çalışalım bu cellatı. Daha başka da bir şey yapamam gibi duruyor çünkü. Şuradan koydum prensesi. Birazcık farklı bir şeyler deneyelim ya. Tamam, rakibin havanını direkt eledik. Güzel oldu. Keşişle birlikte suikastçilere de çok iş yaptırmıyoruz. Şu an iyiyiz bak. Tesla da bayağı çalıştı aslında. Güzel güzel. Bu sefer çok daha iyi bir şekilde oldu ve yendik. Bu arada animasyonu çok beğendim. Cidden güzel ya. Böyle yukarıdan doğru vuruyor ya. Normalde düz bir şekilde gidiyor çoğu e, konfeti. Ama güzeldi. Artı on dokuz. Sağ ol ya, çok verdin. Neyse. <laughs> Bir sonraki maçımıza geçelim arkadaşlar. Evet, bir sonraki maçımızı bulduk. Gizemli dükkanla birlikte oynayacağız. En sağdaki alalım hatta. Oo, çok kötü verdi. Ya burası şey oluyor. üç iksirlik oluyor. Marketin en sağı. Ve rastgele bir şey veriyor size. Bu kadar aslında. Burada biraz şanssızlık. beş iksirlik bir şey de verebilirdi. Ama bize iki iksirlik bir şey verdi. Dolayısıyla hem zarar ettik hem bunu satsak yenisini bulamayacağız falan. Baya kötü oldu. Hatta çok da kötü bir başlangıç yaptık ya. Buna üzülürken biraz daha düzgün gitseydim aslında yenebilirdik bu adamı. Neyse, bir daha bir kumara girdim. Tamam, prenses verdi. Bu en azından iyi, bir iksirlik fazla olmuş oldu. Tamam.
Ya burada şeyimiz var. İksir toplayıcımız var. Zamanla bize iksir kazandıracak ama bir yıldız iksir toplayıcı oyunun başına hiç iksir vermez yani. O yüzden çok da bir önemi yok. Rakip Goblin'ini açmış, kral oynuyor. Ben olsaydım bir tur daha kaybetmeyi düşünebilirdim bu noktada. Yani özellikle ona çok vuramayacağımız garantiyken, hatta yendi yani. Bence bilmiyorum, saçma ama bizi dördüncülüğe yolluyorlar yavaştan. Tamam, şimdi bir kule daha alacağız. Hasarcımız var. Bize birazcık tank lazım. Bize bayağı bir tank lazım hatta. Bunu sat abi. Tamam, yapabileceğim en iyi olay bu bence. Yine aynı şekilde aynı yere X'yi koyduk. İksir toplayıcıyla prensesi kapattık. Orada güvenli bir şekilde duracak ve X'imiz çalıştığı an kazanabiliriz. Ama tanka ihtiyacımız vardı. O yüzden iki tane de dövüşçü açtık. Hayırlısı bakalım. Hasarcımız da var. Şu an iyi durumdayız aslında. Rakipte dört klan. Bence bu adamı yenmeliyiz. Onu da söyleyeyim. Ee, Prenses çok güzel. Büyücüyü neredeyse indiriyor da büyücünün klanı olduğu için bayağı bir canını toparladı. Şimdi indi. X'imiz çalıştı. Çok güzel. Çok mantıklı bir şekilde oynadık ve yendik bu adamı. Şimdi alttaki yani mızraklı goblin alabiliriz ama sadece goblin açıyor. Bize daha güç veren şeyler lazım. O yüzden üç iksirliğe tıkladım ve bize altın şövalye verdi. Çok istediğimiz bir kart değil deyip prensi alalım. Çok güzel. Ee, bir kişi eksik çıkacağız sadece. Öyle bir sıkıntımız var. Ama prensesi iki yıldız yaptık. Oyundaki en iyi kartlardan biri. Ama yetecek mi tankımız? Ya kart sayımızın azalması çok güzel bir şey değil çünkü. Şöyle en soldan vurdum. Prens, e, prens şeye vursun. Mini Pekka'ya vursun. Rakibin tek iki yıldızlı kartı. Biraz tehlike arz ediyor. O yüzden onu bir temizleyelim. X'ye çalıştığı sürece okeyiz ya. Bir tur dayanırsak zaten bir sonraki tur. Bu arada bir iksir de kazandık. Güzel oldu. Tamam tamam, iyiyiz. İyi durumdayız. Bir tur dayanırsak zaten bir kule daha verecek diyecektim. Şu anda verecek. Felaket kulesi istiyorum. Havan verdi. Yani çok istediğim bir kart değildi ya bu. O en sağdakine tıkladım. Mega verdi. Çok iyi mesela. Şimdi ne yapsak peki? Bir daha tıkladım en sağdakine. Cadı verdi. Ee, çok da istediğim bir şey değildi. Bir satıp tank arayacağım. Tamam. Goblin makinesine okeyim ya. En azından bir goblin açalım. Havan çok kötü değil. Ama yani bu kadar arka tarafa yönelik şeyler vermesi bizim de yani demek ki savaşçıları dörtlememiz falan lazım yani. Öyle bir şey lazım. Ama prenses de salmak istemiyorum. Neyse bakalım. Havan sayesinde, prenses sayesinde rakibin arka safı diye bir şey kalmıyor. O yüzden fena değiliz aslında. İksir de kastık, güzel.
O iki ikiye girdik bile. Cidden güzel ya. Zevkli. Cellat alacağım tabii ki. Pekka'yı da bir aldım. Şimdi burada şöyle bir şey yapmamız lazım. Cellat çok daha iyi bir seçenek. Çünkü en sağdakine tıkladım bir. Okey. Burada Pekka'ya gireceğiz. Dediğim gibi bizim olabildiğince güçlü kartlara, güçlü yani çok canlı kartlara ihtiyacımız var. Burada mesela dördüncü savaşçıya girebiliyorum. Fena da olmaz. Ama şu an bence dengeliyiz ya. O yüzden iyi gibi geliyor. Rakibin kolay kolay bir de prensese ulaşma ihtimali yok ya. O yüzden bence iyiyiz. Oraya kraliçeyi koydu ama bizimki gitti mini Pekka'ya vurdu. Bu arada orada iki seçenek arasında kalıyor ya prens. İkisi de eşit uzaklıkta, hangisine vuracak? En yakındakine vuruyor normalde ama ikisi eşit olunca rakip hangi kartı önce satın aldıysa ona gidiyor. Ya adam mini Pekka'yı daha önce satın aldığı için mini Pekka'ya atladı. Yani bayağı saçma. Bunu takip etmek de imkansız olduğu için çok saçma bence. Ama yapacak bir şey yok. Şimdi marketimiz çok iyi durumda değil. Pahalı yani. İksirimiz de yok o kadar. O yüzden bekleyeceğiz. Ama mesela şurada mini Pekka'yı itmek çok mu mantıklı onu bilmiyorum. Bence Valkyrie'yi itsek daha iyi olabilir ya da ne bileyim Mega da olabilir. O yüzden ortaya koyacağım. Hatta Pekka'yı da en sola koyalım. Öylesi daha iyi olur bence. Şunu da şöyle yapacağım. Cellat, Cellat demişim. Mega da birazcık korunsun. Yeteneğini kullansın. Çok fazla canı gitmesin. Mega Şövalye'yi korumak çok önemli. O yüzden onu bir arkada oynayalım. Full sersemletsin. Full zaman kazandırsın. Amacımız o. Havanımız zaten var. Arka saflarımızı çok iyi temizledi bu arada ama havanımız duruyor. Cellatımız duruyor. O yüzden çok da kötü durumda değiliz. Hadi havan. Güzel. Şimdi kraliçeye. Çok güzelsiniz. Güzel kazandık. Valla savaş makinesiyle bayağı iyi gidiyoruz. Şaşkınım açıkçası. Ama kostüm de çok güzel. <laughs> Kostüm efekti olabilir. Artı otuz üç. Tamam, güzel kupa verdi bu sefer. Bir sonraki maçımıza da geçelim arkadaşlar. Evet, bir sonraki maçımızı bulduk. Savaş koçu etkeniyle birlikte oynayacağız. Şöyle büyücüyü gördün. Tıkla abi. Büyücü oyundaki en iyi kartlardan birisi çünkü. Hatta şöyle klanı da açtık. Mükemmel durumdayız şu an. Yedek kulübemizdeki kart e, daha sonra savaşa aldığımızda yüzde elli can ve yüzde otuz hasar kazanıyor. Yani teknik direktörlük oynuyoruz diyebiliriz. Yedekteki kartları soktuğumuz zaman ekstra hırslı bir şekilde e, maçı oynuyorlar diyebilirim. Güzel durumdayız bence. Klan başlangıcı çok güzel. Felaket Kulesi e, başlangıcı da çok iyi savaş makinesi yönünden. O yüzden güzel. Burada Goblin iki yıldızı da alabiliriz ama Pekka'yı mı alsak? Gerçi birleştirmesi var. Savaş koçu var. Bunu alalım ya. Prens'i de aldım. Tamam, bence güzeliz. E, dört klan oynama şansımız var aslında. Klanlar üst üste geliyor. Valkyrie almayı düşünüyorum şu anda.
Şöyle birazcık uzağa aldım. Goblin'e güveniyorum çünkü. Çok fazla hasar yemesin. Goblin'imizin savaş koçu var. Yedekten soktuğumuz için ekstra güçlü. Şu an bayağı iyi durumda. Tabii şimdi özelliği gidecek. Çünkü bitti yani. Bu turluk geçerliydi sadece. Ama iyi. Canımızı bayağı koruduk ve ikinci kulemizi alacağız bu tur. Üçüncü tur olduğu için. İkinci kulemiz X'i. Güzel. Bence güzel. Dengeli gidiyoruz şu anda. O yüzden memnunum diyebilirim. Tamam. Goblin'i boş verelim. Prens'i koyduğumuz gibi çünkü şey açılıyor. Savaşçı açılıyor. Aynı zamanda e, yüzde elli can alıyor ya ekstradan. Dövüşçü açtık. Bu da yüzde elli ekstra can alıyor. Yani şu an bayağı fazla can almış oluyoruz bedavadan. O yüzden bunu yapmak lazım. dört klana bekliyoruz. Aynı zamanda X'e gelmesi bayağı iyi oldu bu arada. Yani dayandığımız sürece X'e iş yapar ama dayanamadık mesela şu an. Hmm. Ya dört savaşçı oynayabiliriz gibi geliyor şu an, biliyor musunuz? X'imiz zaten var. Birazcık savaşçılarla oyalasak falan yaparız gibi bir şeyler. Bir deneyeceğim. Hmm. Mega'yı koyduğum gibi dördüncü savaşçı açılıyor aslında ama Pekka birleştirmesi de var. Bence birleştirmeyi almak lazım. Pekka iki yıldız boru değil yani, bunu oynayalım. Vahşi ve Pekka açıyoruz. Bu şekilde mini Pekka'yı da alalım bence içeriye. Güzel. Bakayım bir rakibe. Rakip birazcık dengeli oynuyor. Hem hasarcısını açmış hem menzilcisini açmış. Zaten iksir ejderi oynarken genellikle bu şekilde oynanması gerekiyor. Sadece bizim birazcık dayanmamız lazım. Pekka birazcık dayan da şu iksiri çalışsın artık ya. Yok abi. Yani hiç dayanamıyoruz. Diğer kartlarımız da o kadar iyi durumda olmadığı için birazcık sıkıntı. Havan geldi bir de. Tamam, garanti bir şekilde bizim dört savaşçı falan oynamamız lazım da o kadar iksirim yok yani. Ne yapacağız bilmiyorum şu an. Yani ne yapacağız cidden? Biraz arayayım bari. Birkaç yıldız yükselsek iyi olur. Yani büyücünün pek bir mantığı yok orada. En azından bir tane daha savaşçı gireyim. Prens belki oyunun sonuna doğru dayanmamıza olanak sağlar. Havan olduğu için aslında rakibin uzak saflarını yok edeceğiz. Belki o bize zamanı kazandırabilir. Bilmiyorum artık. X'i çalışması lazım artık. Bizimkiler bir hayatta durabilse. Tamam, X'i çalışıyor. Dayan barbar dayan. Tamam. Bir şekilde hallettik şu an. Ölmüş adama karşı oynayabilir miyim? Hayır. Tamam. Çok şanslı bir maç sürdürmüyoruz. Peki dört klan gitsek şimdi. İş yapar mı? dört klan artı Pekka.
Bence bunu yapmalıyız ya. Yapacak bir şey yok başka. Aynen, Pekka'nın da olması lazım gibi hissediyorum. Çok fazla o rakipte bir de prenses var ya. Bakalım, havanımız aslında rakibin prensesini hallederse büyücü şu an köşede dayanabilir. Hem dört klanı var, ekstra can toplayacak. Ama şu prensesin ölmesi lazım. Okçu kraliçeyi o yüzden oraya koymuştum. X'imizi kesiyordu çünkü. Şimdi kesemedi. Büyücü dayanacak mı? Dayanmadı. Yani çok iyi değildi. Çok birleştirme alamadık. Kuleler bir, bir tık çok da güzel değildi. Havan falan vermeseydi bence daha güzel olabilirdi. Yani rakipler de güçlüydü. Yapacak bir şey yok. Dediğim gibi çok fazla şansa bağlı. Çok güzel birleştirmeler gelmezse, kuleler de o kadar iyi değilse gidiyor. Ama eğlenceli genel olarak ve kostümü de bayağı beğendim bu arada. Güzeldi. İzlediğin için te- teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.